Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün fırında bol biberli, sarımsaklı, soğanlı, iki dal içine aroma katsın diye maydanoz doğradım. Nefis fırında patates yemeği yapıyorum. Şöyle kebap lezzetinde bol malzemeli patates yemeği fırında. Bugün de dedim çiğden doğrayayım. Güzelce fırında lezzetli bir şekilde ilik tadında pişsin. Bu lezzetli, pratik fırında yemeği yapmak için siz de hemen 7-8 tane patatesi soyup doğrayarak bol soğan, biber, sarımsak ve 2 tane de domatesi kabuklarını soyup doğrayabilirsiniz içine. 2 dal da benim gibi maydanoz ekleyebilirsiniz. Şimdi fırına 220 derecede orta rafta fan bölümünde fırına koyacağım. Önce normal çalışacak, sonra fan bölümüne döndüreceğim. Biraz piştikten sonra ağır ağır pişmeye devam edecek. Bugün sürpriz tariflerim var. Baştan söyleyeyim sevgili takipçilerim. Evde yemekte henüz keşfetmeyenler için kanalıma gelip siz de Evde Yemek ailesine dahil olabilirsiniz sevgili takipçilerim. Abone olup beğeni ve yorum yaparak bu lezzetli tarifi buyurun beraber yapalım. Evet sevgili takipçilerim, fırında patates yemeğime suyunu ekledim. Fırında pişmeye devam ediyor. Sevgili takipçilerim, şimdi belki ses duyuyorsunuz. Fan ayarını açtım. 15 dakikadan sonra fırındaki patates yemeğimi fan ayarına geçirdim. Derecesini. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bugün sürpriz tarifler var. Beklemede, izlemede kalın. Evet sevgili takipçilerim, lezzetli, ağır ağır pişen, nefis, bol biberli, soğanlı, sarımsaklı, domatesli fırında patates yemeğim pişti. Bu sefer çiğden yaptım. Direkt fırına sürdüm sevgili takipçilerim. Daha önceki videolarıma bakanlar düdüklüde hafif haşlayarak kavurma şeklinde yapıyordum. Bu sefer dedim farklı olsun. Herkese şimdiden afiyet olsun. Lokum gibi yumuşacık pişen patates yemeğini mutlaka yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Afiyetle, şifayla ailenize, sevdiklerinize güzel bir tarif olarak sunabilirsiniz. Afiyet, şifa olsun. Şimdiden yapan ellerinize sağlık sizlerin de. Hoşça kalın. Evde yemekte kalın. Henüz kanalımı keşfedenler için, yeni keşfedenler için abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Bugünkü sürpriz tarifleri kaçırmayın.